Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir Stick War Legacy videosuyla karşınızdayım. Tekrardan e, devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. E, şimdi burada pert, pertlandı pert edeceğiz galiba. Büyücülerle savaşmıştık en son. Turnuva modunu oynamıştık. E, şimdi ne yapacağız? Kazmacı bas. E, dün video atmadım. Çünkü atamadım. Ben ordumu dizdim. Yallah ya bismillah dalıyorum abi. Ay ne biçim okçu dizmişler. Öküz gibi ok atıyorlar. Yapıştı. Ya bu çok sesli ya. Bu muydu? <laughs> Evet, şimdi ben buradan kazmacıyı basacağım. Kazmacıyı fullledim. West Wind. West Wind. West Wind'e özgür kılın. Kılmasak böyle bundan iki sıra izlerim. Sperton'dan. Üç kazmacı daha lazım. Ya bunlar asker basamıyor da. Anlıyorum. Hadi. Gel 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 gel, kaçırma şu fırsatı. Kas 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 kas. Oh tamam.
Attack.
Abi ben buna böyle girerim. Kendi yerimizi korumamız gerek.
Aa, sen, sen hayırdır, kime kafa atıyorsun? Ee, sen şimdi nane yemedin mi? Aa, anca geri kaçarsın.
Defend.
Evet, şimdi e, dizlik askerleri ya hak gidiyoruz abi, hadi.
Attack.
Arkadan da şöyle iki okçu bir de Spartan yollayacağım da altın vermediler. Hah. Siz vurun. Ben tanklıyorum. E E Siz naneyi yediniz ki. Bir askerimiz bile ölmeyecek oğlum bizim. Bir askerimiz bile. Sen de bir ölmedin be, hadi. Oh, bu da gitti. Şimdi kimi basalım? Senin mızrağını basalım. Aha, devler. No man's land. No adam. Adamsız ada falan bilmem ne. Şimdi bir tane direkt bundan basmamız lazım bu arada. Ya da boş ver ya, onun devi çıkana kadar. Ben o kadar altın kasarım. Şimdi devlere geldik. Bu devleri halletmek çok da kolay olmayacak ama zor da olmayacak, emin olun. Yani bir Spartan'ı ben yönetsem rahat, bir dev gelse indiririm yani. Geliyor. Ama biraz hızlı. Ama niye o kadar hızlı? Spartan çık acil. Geri.
Man the fort.
Geri. Şimdi bak şöyle yapacağız. Buna sen nane yemedin mi? Ay nereye vuruyorum? Adam ol.
Defend.
Bir tane daha geliyor mu? Yok, gelmiyor, daha var. Geliyor şimdi.
Alırım yani. Çok da zor değil. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben orada dizdim. Dalıyorum. beş saattir altınımız bitti abi. Baksana altınımız bitti. Aha geçtim herhalde ya. Dur şunları da kessek diyeceğim. Kesemedik. Bana vur bana. Kaç dev? iki. Çöp. üç oldu. Abi double zıplatıyorlar. Neyse. Dur. Hadi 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 hadi. Dev olsan ne fark eder lan? Dev olsan ne fark eder? Geber. Abi bu mouse da gidiyor ya. Bak bu mouse da başladı ama. Diğeri gibi. Evet. Şimdi ee, ne basacağız oğlum? Ne bileyim ben. Hmm. Ben dev basacağım. Dev bastım. Mağaza. Kostümler. Oha, bunda ne varsa varmış lan. Abo. Bak buna şimşek kılıcı çok yakışıyor. Bakayım. İskelet yok. Bu ı-ı. Bu yakışıyor. Bu yakışıyor. Bu da orta. Bu zaten kendi kılıcı. Yani. Ama şey bir dakika. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Bu ne ya? Bu niye böyle? Neyse. Okçuda ne varmış? Elektrik mi elektrik? Aha. Bak bunda can çalmalı olan varmış ha. Ama yok, bu daha iyi. Bu daha güzel. Bu ne?
Yok abi, bunu ver buna. Milletin işinden geçer. Tamam. Ee, arkadaşlar bu bölümlük bu kadar da. Kendinize çok çok iyi bakın. Yani dün video atmamıştım. Normal bugün de atasım yoktu ama atayım dedim. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.